Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Hamster Kombat hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bu videoda Hamster Kombat'ın ne kadar airdrop olarak verilecek ve nasıl daha fazla coin alabiliriz bunu anlatmak istiyorum. Ve tabii ki bir takım genel bilgilere yer vereceğim. Bundan ötürü videoyu atlamadan izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Şimdi hemen başlayalım. Herkesin kaçırdığı bir noktadan bahsetmek istiyorum. Başarılar kısmına geldiğimizde önce bundan bahsedeyim. Bakın burada çoğu kişi başarılara odaklanıyor ve airdrop'un sadece başarılara göre verileceğini, saat başı karın artık önemsiz olduğunu dile getiriyor. Ben buna katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Şimdi bunu göreceksiniz. Bakın kartlar kısmında bunları zaten rahatlıkla halledeceksiniz. YouTube videolarını izleyin. Burada günlük videoları açıp sonuna kadar izleyebilirsiniz. Bu bir kenara. Hamster Telegram kanalına abone olun. Bunu zaten bir şey yapamıyorsunuz. Abone kanalında olduğunuz süre burada baz alınıyor. Aslında başarılar kısmı da bakın airdrop kısmına geldiğimizde bize buradaki kriterleri sunuyor. Nedir bu? Telegram kanalında olup olmamanız. Ne kadar süredir Telegram kanalındasınız? Buna göre vereceğiz diyor bakın. Tekrar geri gelelim başarılar kısmına. Hepsini gör diyelim ve buradan Hamster TG'ye abone olun. Bunun için bir şey yapamıyorsunuz. YouTube videolarını izleyin kısmına gelelim mesela. Burada görevlerde var. Her gün bize 24 saatte bir 2 video geliyor. Bunu airdrop'a kadar izleyebilirsiniz. En azından 50'ye tamamlayacaksınız. Yine başarılar kısmına geldiğimizde bakın Earn Task kısmında bunu vurguluyor aslında. YouTube videoları ve görevleri yapıp yapmadığınız. Aslında airdrop puan kısmı başarılar kısmından ilerliyor ve çoğu arkadaşımız bunu baz alarak anlatıyor haklı olarak. Şimdi baktığımızda yine başarılar kısmına geliyorum. Örnek olması açısından gösteriyorum bunları sizlere. Kartlar var mesela. Skinler vesaire anlatılıyor. Tabii ki burada yapabildiğinizi yapmaya çalışın. Zaten burada puan harcamıyorsunuz. Bakın şu ikisinde puan harcamıyorsunuz. Saat başı kar önemli. Neden önemli? Airdrop kısmındaki ilk kriter. Buradaki sıralamanın önemi var mı yok mu bilemiyorum. Fakat bu sıralama bu şekilde geldiyse bir anlamı olacağını düşünüyorum. Yani burada puanınız belirlenirken, size coin verilirken bakılacak olan ilk kriter saat başı kar olabilir. Aynı zamanda buradaki görevleri tamamlayıp tamamlamadığınız, bakın şu görevleri zaten net tamamlayın. Buradaki videoları falan günlük 10 saniyenizi alır bunları halletmek. Bunları kapatın, halledin. Aynı zamanda arkadaş davet etme konusu. Şöyle bir yanılgıya düşmeyin. Ben hiç arkadaş davet etmedim. O zaman airdrop alamayacağım. Bundan faydalanamayacağım. Tabii ki bunun belirleyici unsuru yine Hamster Kombat tarafıdır. Fakat burada bize anlatılan şey airdrop alabilmek için Bu kriterlerden en fazlasını sağlayabilmek. Saat başı kar mı? En fazlasını sağlayan daha fazla alacak. Burada günlük görevleri yapan, videoları izleyen mi? En fazlasını sağlayan daha fazla alacak. Arkadaş davet etme kısmı mı? En fazla arkadaşı davet eden bu butondan en fazla alabildiği kısmı alacak ve bunun meyvesini fenomenler yani bizler yiyeceğiz. Açık ve dürüst yüreklilikle bunu size söylüyorum. Tabii ki arkadaş davet etmediğiniz için airdrop alamayacak mısınız? Böyle bir durum söz konusu değil. Olmayacağını da düşünüyorum. Ama Hamster buna bir eleme yöntemi getirir de 5 arkadaşını davet etmeyen buradan airdrop alamayacak derse bunu da bilemiyorum. Ama böyle yapacağını da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bayağı bir kullanıcıyı kaybetmiş olur böylelikle. Başarılar kısmı önemsiz mi? Hayır, önemli. Başarısı en yüksek olan kişi yine buradan bu kriter kısmından en fazla puan alacak. Demek istediğim olay şu dostlar, bakın. Kısaca özetleyeyim sizlere. Saat başı kardan size bir puan verilecek. Earn Task kısmından size bir puan verilecek. Arkadaş davet etme kısmından size bir puan verilecek. Başarılar kısmından size bir puan verilecek. Anahtar kısmından ve Telegram aboneliği kısmından size bir puan verilecek. Bu puanlar toplanacak ve buradaki sizin airdrop miktarınız olacak. Benim düşüncem bu şekilde. Yani burada demek istediğim olay şu. Sadece başarılara odaklanmayın. Veya anahtarım çok az. Önemli olur mu? Tabii ki de önemli olacak. Ama önem sıralaması nasıl olur bunu bilmiyoruz şu an. Yani saat başı karınız yüksek, anahtarınız az. Belki de anahtarı yüksek, saat başı karı az olan biriyle eşit kazanacaksınız veya ondan daha fazla kazanacaksınız. Umarım demek istediğimi doğru bir şekilde anlamışsınızdır. Burada sadece saat başı kâra gelip buradaki kartları 25. seviyeye getirmekle uğraşmayın. Tabii ki bir kartı getirebilirsiniz. Belki sizi öne taşıyabilir. Yani skinleri belki 10. veya 25 tanesini alabilirsiniz. Bu da yine sizi öne taşıyabilir. Onun dışında zaten puan harcamıyorsunuz. Benim önerim bunları hallettikten sonra madencilik kısmından gelip buradaki kartları yükseltmeniz yönünde. Bakın bunlar çok yüksek saat başı karlar veriyor. Saat başı karınızın yüksek olması çok çok önemli. Airdrop kriteri Hamster Kombat bunu en başından beri dile getiriyor arkadaşlar. 5 milyona geldik. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi gelelim Hamster Kombat'ın token ekonomik kısmına. Hamster Kombat White Paper'ında arkadaşlar bir gönderi yayınladı. Bunu daha önce yayınlamıştı daha doğrusu 30 Haziran'da. Bakın Token Economics diye bir kısım var. Şimdi bunu bilmeyenler için anlatayım. Hamster Kombat'ın maksimum arzının %60'ı kullanıcılara airdrop olarak verilecek.
Ve Hamster Kombat'ın ne kadar arzı var? Tabii ki bu piyasa öncesi arz olabilir. Binance Secure paylaşmış bunu. Binance'in resmi haber sitesi bu aslında. Bakın 1.2 milyon takipçisi var ve burada bize demiş ki Hamster Kombat'ın maksimum token arzının 10 milyar olduğu yönünde bir bilgi vermiş. Ama dediğim gibi bu bilgi Hamster Kombat tarafından verilmedi ve şu an resmi bir bilgi değil. Tabii ki resmi Binance'in haber sitesi bu şekilde de olabilir. Aynı zamanda diğer kaynağımı da sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada bir haber sitesi Hamster Kombat'ın maksimum arzının %60'ının kullanıcılara verileceği yönünde bir açıklama yaptı. Yine aynı şekilde arkadaşlar o da burada bunun 10 milyar arzı olduğunu söylüyor. Tabii ki bu benim düşüncem şu şekilde: bu maksimum token arzının 10 milyar olma durumu Hamster Kombat'ın piyasa öncesi, yani listelenmeden önce Gate.io'da, diğer borsalarda ön satışa açılmıştı. Bu şekilde bir arz olabilir diye düşünüyorum. Bu kadar büyük bir projenin 10 milyar maksimum token arzının olması çünkü absürt olur. Neden? Dogs'a baktığımızda 500 milyarlık bir burada maksimum token arzı vardı ve buradaki airdrop'un %90'ı kullanıcılara verilmişti. Şimdi gelelim bu airdrop konusundaki düşüncelerime. Bakın, Hamster Kombat %60'ını kullanıcılara verecek. Gerisini piyasa likiditesi, ekosistem ortaklıkları ve hibelerin sağlanması amacıyla ayırmış vaziyette. Aynı zamanda ekiplere ödüllendirici şekilde coinler verecek. Oyunun geliştirilmesi devam edecek ve oyuncular için ikinci sezon da yayınlanacak dostlar. Benim endişem şu: Hamster Kombat airdrop dağıtırken yine kilit sistemi getirirse, yani stake kısmını zorunlu kılarsa burada emeğimizin karşılığını bir noktada alamayacağız diye düşünüyorum. Ama böyle olacağından değil. Sadece endişe duyuyorum. Böyle olmayabilir yüksek ihtimalle. Buradan güzel bir tutar kazanabiliriz. Ama bu ihtimal de var. Ben size her zaman gerçekleşme olasılığı olan en kötü ihtimali söylüyorum ki bunlara göre beklentinizi değerlendirin. Tersi olursa, dediğim şey olmazsa çok mutlu olurum ve sizler de buradan mutlu olursunuz. Ve dersiniz ki böyle bir düşüncemiz vardı ama olmadı, tak. Yani bu şekilde daha da olumlu olur diye düşünüyorum. Şimdi bunu da söylemiş oldum. Daha fazla oyuncu daha büyük kapitülasyon anlamına gelir diyor. Bu aynı zamanda büyük bir düşüş anlamına da gelir diye burada belirtmiş. Bakın, diğer bir endişem de şu. Bakın, token ekonomik kısmına geldiğimizde dördüncü kısma bakabilirsiniz. Burada yazıyor.
Bunu okuyabilirsiniz şu an videoyu durdurup. Daha fazla oyuncu daha büyük kapitülasyon anlamına gelir. Bu aynı zamanda daha büyük bir düşüş anlamına da gelir. Bizi destekleyen yatırım firmalarımız veya risk sermayedarlarımız yok diyor. Aynı zamanda ekstra bir katkımız da yok diyor. Satış baskısı ve topluluk odaklı token değeri arz ve topluluk çıkarlarına göre belirlenecek. Yani size göre belirlenecek. Yatırımcıların olduğu yerde onlar için çıkış likiditesi her biriniz anlamına gelebilir diye burada belirtmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi talep fazla olursa bir oyuna airdrop'a katılan kişi sayısı fazla olduğundan ötürü toplam ödül daha fazla kişiye bölünecek. Bu da her bir kişinin alacağı payın azalmasına neden oluyor. Ancak bu durumda airdrop'un popülerliği ve farkındalığı da artabilir. Bakın olumsuz tarafını söylüyorum ama olumlu tarafını da söylüyorum. Bu da token'ın değerinin artmasına katkı sağlıyor. Yani airdrop'un popülerliği ve farkındalığı artarsa token'ın değeri uzun vadede artabilir ve kazancımız güzel olabilir. Talebin az olduğu Telegram botlarında dağıtılan tokenlar daha az kişiye bölüneceğinden bu da her bir kişinin daha fazla token kazanacağı anlamına geliyor. Ama bu durumda genel olarak daha az kişi tarafından bilinmesi yatırımı almamasına veya kullanılmama ihtimaline yol açabiliyor dostlar. Sonuç olarak bir token'ın değer kazanmasını hedefliyorsanız daha fazla kişinin katılması burada avantajlı olabilir. Kendi fikrim. Ancak kişisel kazanç açısından bakıldığında az katılımcı olduğunda daha fazla token kazanma olasılığınız artabilir. Hangisinin daha doğru olduğuna karar vermek sizin önceliklerinize göre ve buradaki airdrop'un hedeflerine bağlı dostlar. Detayları bu şekilde göstermiş oldum. Şimdi bir diğer konu, burada bakın Squads kısmı var. Hamster Kombat'a da diğer oyunlar gibi klan gelebilir. Burada klan gelirse arkadaşlar eğer klan üyesi olmak, birbirinizle etkileşime girmenize, birlikte büyümenize, deneyimlerinizi paylaşmanıza ve birbirinize yardım etmenize olanak sağlayacaktır diye burada bakın Squad kısmında bunu belirtmiş arkadaşlar. Bu sekmeye bakabilirsiniz. Buradaki anahtarlar da klan kısmında kullanılabilir. Bu da bir kenara daha fazla airdrop alabilmek için bu şekilde bir önemi olabilir. Ve öncesinde ben Hamster Kombat'ı eleştirmeden önce bu bilgilere zaten erişmiştim. Ve burada Hamster Kombat'ın airdrop'unun 18 Eylül'de olacağını dile getiren bir arkadaşımız vardı. Bu arkadaşımız bakın nasıl bir açıklama yapmıştı. Eski oyun tasarımcısı olduğunu ve projenin başlangıcından beri burada olduğunu söylemişti. Beni kullandılar, sonra attılar vesaire demiş. Bunları geçiyorum. Olumsuz tarafına bakmayın bunun. Sadece dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Bakın 28 Ağustos'ta uygulama büyük bir güncellemeden geçecek. Klanlar demiş.
Klanlar ve yeni bir anahtar sistemi tanıtılacak demiş. Hamster Kombat'taki oyunlardan kazandığınız anahtarlar klanların içinde kart satın almak için önemli bir unsur haline gelecek. Her zamanki saat başı karı unutun, artık belirleyici bir rol oynamayacak. Her şey bu anahtarları yeni mekanikler içinde nasıl kullanılabileceğinize bağlı olacak demiş. Resmi değil, belki mümkün olabilir diye bu şekilde paylaşımlar yapmıştı. Birçok yayıncının da buradaki kişinin söylentilerine güvenerek bunları paylaşıp bakın ben içeriden bilgi alıyorum arkadaşlar, gördünüz mü Eylül'de olacak demiştim, çıkacak demiştim demesi buna dayanıyor. Bunu da belirtmek istedim, öncelikle açıklamak istedim. Şimdi bu kişinin söylediği saat başı kar önemsiz vesaire muhabbetiyle ilgilenmiyorum. Çünkü önemli olacaktır. Ve burada söylediği her şeyi bir kenara, benim için önemli olan nokta anahtarların nasıl kullanılabileceği. Bakın, yeni klanlar ve yeni bir anahtar sistemi tanıtılacak. Hamster Kombat'taki oyunlardan kazandığınız anahtarlar klanlar içinde kart satın almak için önemli bir unsur haline gelecek. Burası ile ilgileniyorum. Bu söylediğinin olabilme ihtimali var. Resmi değil. Bu detayları sizlere aktarmak istedim. Hamster Kombat'ın Bitget'te listeleneceği açıklandı. Bakın, Bitget borsası bu konuyla alakalı açıklama yaptı. 5000 dolarlık hamster hediye ediyor. Sadece katılmak için bunları yapman diyor. Hamster'da her biri 20 dolar kazanacak diyor. Bakın, listelenme tarihi burada verildi. Şimdi listelenmeden önce burada sizin üyeliğinizin ve KYC'nizin yapılması önemli. Son günlere bıraktığınızda kimlik onayınız olmuyor ve uğraşıyorsunuz, yapamıyorsunuz vesaire. Buraya katılmak isteyenler, üyeliklerini oluşturmak isteyenler için açıklama ve yorumlar kısmına link bırakıyorum. OKX borsasında aynı zamanda Bitget borsasının dışında OKX borsasında da çekim kısmına geldiğimizde bakın OKX Early Birds diye bir seçenek var. Burada da listeleneceğini söyledi. Listelenecek diğer borsalar Gate.io'da net bir şekilde listelenecektir. Ön satışa zaten açılan tüm borsalarda listeleneceğini düşünüyorum. Binance'e gelir mi gelmez mi bu konu hala soru işareti. Fakat Binance'de de listelenme ihtimalinin yüksek olduğu kanaatindeyim. Çünkü bu kadar büyük bir kitleye ulaşmış bir proje. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Hamster Kombat'ın kripto tarihindeki en büyük airdrop olacağı dile getiriliyor. Evet, en büyük airdrop olacak. Çünkü kullanıcı sayısı en fazla olan airdrop. Yani burada anlam çıkarmanız gereken şey şu değil. Burada en büyük airdrop bu olacak. Çünkü buradan çok fazla kazanacağız. Bakın bu da olabilir. Olmaz demiyorum. Tabii ki olabilir. Airdrop'un %60'ı kullanıcılara ayrıldı. 80 milyon kullanıcı var. Maksimum token arzını bilmiyoruz. 10 milyar diye Binance'de belirtilmiş ama resmi bir bilgi değil. Piyasa öncesi maksimum token arzı olabilir bu.
Bu da olabilir. Ama buradan çıkarmanız gereken mantıklı anlam şu olabilir. Daha fazla kullanıcıya eriştiği için daha büyük bir airdrop oluyor. Yani daha fazla kişiye verdiği için büyüklüğünü bu şekilde anlıyorsunuz. Kazanç olarak değil, kazanç olarak da olabilir. Bu şekilde tüm detaylı bilgileri sizlere sunmak istedim. Detaylı ve dünyadaki olan bitenden sizleri haberdar ediyorum airdroplar konusunda. Sizden ricam kanala katılıp abone olmanız yönünde. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.